Merhaba gençlik, ben geldim. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz Kadir Gümüş geldi. Şimdi bak, önce hemen kampı videosuna geçmeden sizinle bir konuşalım. Bak ben öğretmeninizim. Yeri gelecek sizi fırçalayacağım. Yeri gelecek sizi seveceğim. Zaten seviyorum gerektiği kadar. Şimdi arkadaşlar, e, bundan önceki videonun altına bayağı bir yazdınız. Hocam videolar nerede kaldı? Hocam bizi yarım bırakmayın. Hocam bizi şöyle yapmayın. Ben sizi zaten yarım bırakmadım ki. Şimdi benim kitabım videosu vardı, kampı. otuz üç günlük derece kampı. Ben zaten onu çektim. Bitti. Tamam mı? Bu size jest olsun diye başladığım bir gümüş kamptı. Ama burada da dedim ki ama biter ama bitmez. Normalde bitecekti. Ama bir ara bilgisayarım arızalandı. Hatırlarsanız iki ay çekemedim. Onda da güç kaynağı patladı. Yani kolay değil. Sonra tekrar çekmeye başladım. Yine bir şeyler oldu, il dışına çıkmak zorunda kaldım. Eve geldim. Gelir gelmez hemen çocuklarla merhaba dedik. Ondan sonra hemen geldim burada videoma başladım. Yani bu bir jest kamptır. Yani illa şu tarihte bitecek, sınava kadar bitecek diye bir şey yoktur. Ve ben bunu hani P D F'li bir şekilde yavaş yavaş vakit buldukça çekeceğim bir şeydir. Tabii kitabın kampı olsa hani bunun karşılığında bir kitap alsanız, bunu bekleseniz anlarım. E, videolarda da arkası nerede kaldı, arkası nerede kaldı diyorsunuz. E, bunlara da ne güzel cevap veriyorum. Bunlar sıkıntı değil ama bazı arkadaşlar gerçekten üslubunu biraz, e, üslubu farklı, biraz haddini aşarak bir şeyler yazıyor. E, haliyle onlara da cevap vermek zorunda kalıyorum. Anlaştık mı? Yani bu kamp bir jest kamptır. Genel tekrar videosu var mı? Var. Genel tekrar videosunu benim hocama tek videoda yükledim. Oradan genel tekrarınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Hem de hiç problem olmadan. Tamam, aynı zamanda bu çözdüğüm sorular sekiz günlük bir kamp var. Benim hocamda yüklü sekiz günde A Y T Türk Dili Edebiyatı diye. Orada da zaten bu çözdüğüm sorular mevcut. Tamam mı? Yani her tarafta var. Ama burada derli toplu olsun. En azından mantıklı, makul bir şekilde yapalım. iki bin yirmi beşte başlayacağım ben ve iki bin yirmi beşin sınavına kadar bitirebildiğimi bitireceğim. Elimden geleni yapacağım. Her gün video yüklemeye çalışacağım ama yetişmezse de hiç bana gönül koymayın. Tamam mı? Çünkü imkan belli. Eve gelmem lazım çekmem için. Hemen eve geldim, çekiyorum. Şimdi ne yapıyorsun? Hemen P D F indiriyorsun ve Milli Edebiyat dönemini şiirle başlayarak tekrar ediyoruz. Bu videoda Milli Edebiyat dönemi şiir olacak. Bundan sonraki videoda da Milli Edebiyat döneminde yaşamış ve bu dönemde eserlerini yazmış ama bağımsız kalmayı tercih etmiş iki sanatçıyı bundan sonraki videoda da anlatacağım. Haydi bakalım, buyurun. Milli Edebiyat dönemi şiir. Gelin Milli Edebiyat dönemi şiiri şöyle beraber ele alalım. Arkadaşlar, Milli Edebiyat dönemi bin dokuz yüz on birde başladı. Cumhuriyet'in kurulduğu bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar devam etmiş bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi bu dönem bin dokuz yüz on birde başladı ama bu dönemin öncesi var. bin dokuz yüz beş yılında bir kavga çıktı. Bu kavga Çocuk Bahçesi'nde çıktı. Çocuk Bahçesi adlı bir dergide çıktı. Şimdi bu dergide bir bölüm dedi ki yok efendim aruz ölçüsü çok güzel. Bir bölümde dedi ki yok kardeş hece ölçüsü güzel. Aruz ölçüsü güzel diyen Ömer Naci, Muallim Naci ile kodlayabilirsiniz. Ve hece ölçüsü güzel diyen de Rıza Tevfik Bölükbaşı. Ve insanlar Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın etrafında toplandılar ve bu taraf kalabalık oldu. İlk defa hececiler aruzculara önder oldu, daha fazla oldu. Ve tarihler bin dokuz yüz on bir yılını gösteriyordu. Selanik'te bir dergi vardı. Dergin adı Hüsün ve Şiir. Hüsün güzellik demektir. Ve bunu Hüsnü ve Hamit adlı iki arkadaş çıkarıyordu. Ve bunun adı değiştirildi. Neye değiştirildi? Genç kalemlere değiştirildi. Ve burada mahşerin üç atlısı çıktı. Bunlardan bir tanesi Ali Canip Yöntem. Bunlardan bir tanesi Ömer Seyfettin. Ali Canip Yöntem'in babası Şansa Selanik'te sürgündü. Ömer Seyfettin de Selanik'te askerdi, subaydı. Ve Ziya Gökalp de oraya İttihat ve Terakki'nin Selanik Şube Başkanı olarak atanmaz mı? Atanır. Mahşerin üç atlısı birleşti. Ve genç kalemlerle yepyeni bir hareket dilde sadeliği doğurdular. Ve Ali Canip Yöntem'le Ömer Seyfettin mektuplaştılar. Lisanda devrim yapalım dediler ve burada bir makale yayımladılar. Yeni Lisan makalesi. Bunu Ömer Seyfettin yazdı ama altına ismini yazmadı. Bir topluluğun görüşü diye çıkarttılar ve Milli Edebiyat dönemi gördüğünüz gibi bin dokuz yüz on bir yılında resmen her yönüyle başlamış oldu. Peki Yeni Lisan makalesini Ömer Seyfettin yazdı. Bu makalede ne dediler? Bak bir, Arapça Farsça dil bilgisi kuralları kaldırılmalı. Arapça Farsça dil bilgisi kuralı olmayacak. Arapça ve Farsçadan halkın arasına yerleşmiş kelimeler kalsın dedi. Yani yeni kelimeler türetmeyeceksiniz dedi. Yeni kelimeler türetmek tasfiyeciliktir. Mesela sen otobüsün yerine çok oturgaçlı götürgeç demeyeceksin. Halkın arasına yerleşmişse bırak kalsın. Kendini komik duruma düşürme dedi. Tamam ama Arapça Farsça dil bilgisi kuralları atılacak. Yeni kelimeler çok oturgaçlı götürgeç gibi türetme dedi. Eski lehçelerden, Çağatayca'dan kelime alma dedi. Peki bizim amacımız ne dedi biliyor musun? Halkın konuştuğu, Yaşayan Türkçe eşittir edebiyat dili olsun dedi. Ve buradan da İstanbul Türkçesini seçtiler. Ve İstanbul Türkçesiyle eserler yazılsın dedi. Ziya Gökalp ne dedi? Aruz sizin olsun, hece bizimdir. Halkın kullandığı Türkçe bizimdir dedi. Şimdi Mehmet Emin Yurdakul şairler tanıyalım. Türkçe Şiirler adlı şiir kitabını yazdı. Bu şiir kitabının içerisinde Cenge Giderken adlı şiir vardı. Bununla ünlendi. Türk-Yunan sınırında askerlerimize yazdı. Dedi ki ben Türk'üm, dinim cinsim uludur. İlk defa bir kişi Türk olduğunu açıkça söyledi. Buyurun size Türkçülük. Yalnız sıkıntıları vardı. Sıkıntılar neydi? on beşli, on altılı, on yedili hece ölçüsünü kullandı. Ama bizim hatırlayın halk edebiyatı yedili, sekizli, on birli değil miydi? Bir eksi özellik. Türk şiirinden durağı kaldırdı. Aa, durak kullanmadı. Sone, terzerime, triola gibi nazım şekillerini kullandı. Evet, işte bunlar zayıflık. Niye? Koşma semayı kullansana. Bu yüzden Türk şiirinin sesini üzgünüm tam yakalayamadı. Şiirleri, en ünlü şiir kitabı Türkçe Şiirler Cenge Giderken bunun içinde. Başka Türk Sazı, başka Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Ordunun Destanı, Turan'a doğru Turan, tüm Türklerin birleşmesi, Ziya Gökalp'in ideali Zafer Yolunda ünlü şiir kitaplarıdır. Bir tekrar etmiş olduk. Şimdi bakın şöyle, evet tam küçültmem, büyütmemişim. Buyurun. İşte Mehmet Emin Yurdakul'u da gördük. Gördüğünüz gibi yakışıklı değil mi? Bence yakışıklı. Ben Türk'üm, dinim cinsim uludur diyen kişi arkadaşlar Mehmet Emin Yurdakul'dur. Buyurun. Ali Canip Yöntem milli edebiyatın savunucusudur. Sade dille yazdılar ve sade dili savundu. Kaval adlı eserinde heceyi başarıyla kullandığı şiir kitabının adı Geçtiğim Yoldur. Ve aynı zamanda milli edebiyata, milli edebiyata saldıranlara da cevap verdi. Kim cevap verdi? O. Yani Ali Canip Yöntem cevap verdi. Bak, milli edebiyat meselesi ve Cenap Bey'le münakaşalarım Cenap Şahabettin'e cevap verdi. Çünkü Cenap Şahabettin o dönemde hala yaşıyor ve tabii ki dilde sadeliğe ve hece ölçüsüne karşı bunlar. Dilde sadelik, Anadolu'yu anlatalım. Yeter artık İstanbul'u başka yer. Yani adamlar tam bir sadelik aşığıdır.
Ziya Gökalp Türkçülük düşüncesini sistemleştirmiştir. Ve Turan şiiriyle Türk milliyetçiliğine döner. Şuur için, insanları şuurlandırmak için şiir anlayışını savunur. Turan şiirini aruz ölçüsüyle yazmıştır ama daha sonra hece ölçüsüne kaymıştır. Tamam mı? Bak. Şimdi Osmanlıcılık nedir? İlk önce devleti kurtarmak için Osmanlıcılık dediler. Osmanlıcılık, Osmanlı sınırlarında yaşayan herkese din, dil, ırk ayrımı yapmadan bir bayrak altında toplayalım dediler. Ama olmadı. Ermeni ayrılmak istedi, Yunan ayrılmak istedi, Bulgar ayrılmak istedi. E bari İslamcılık olsun dediler. İslamcılıkta neydi? Yine Osmanlı içerisinde Müslümanlar bir bayrak altında toplansın dedi. Ama bu da olmadı. Eee o zaman son çare Türkçülük. İşte Milli Edebiyat akımı Türkçülüğün bir temelidir. Türkçülük de nedir? Türkler bir bayrak altında toplansın dedi. Ama bunu şöyle götürdü. Bir, Ziya Gökalp dedi ki ben Turancılık istiyorum dedi. Turancılık ne? Şimdi beraber göreceğiz. Turancılık şudur arkadaşlar. Mavi kalemi gördünüz mü? Buyurun. Biz Türkiye'de yaşayanlar, Azeriler, Azerbaycan'da yaşayanlar, Kırgızlar, Kıpçaklar, Özbekler, Gagavuzlar, Türkmenler, hepsi bir bayrak altında toplansın. Ne kadar güzel değil mi? E, oldu mu olmadı? E bari Oğuzculuk olsun dedi. Oğuzculukta Türkler, Azeriler, Gagavuzlar, bak kırmızı kalemle yazdım, Türkmenler bir bayrak altında toplansın dedi. E bu da olmadı. O zaman son çare kaldı. Türkiye Türkçülüğü. O da yeşil işaretlediğim bölüm. Türkiye'deki Türkler bir bayrak altında toplansın dedi. Ve bu gerçekleşti. Ama tabii ki eksiklerimiz var. Musul, Kerkük, Batum eksik. Ziya Gökalp de dedi ki önce bu gerçekleşsin. Bunu gerçekleştirdikten sonra Oğuzları toplayalım. Ondan sonra da bütün Türkleri toplayalım dedi. İşte yakın idealden uzak ideale doğru gidelim dedi. Ama Ziya Gökalp'in isteği Türkiye Türkçülüğü oldu. Ama Oğuzculuk ve Turancılık hala olmadı. Bekliyoruz. Ne diyoruz? seksen iki Musul, seksen üç Kerkük şeklinde bekliyoruz. Peki şiirleri. Turancılığı bütün Türklerin bir bayrak altında toplanmasını istediği şiir kitabı Kızıl Elma. E bari Türkiye Türkçülüğü olsun dediği Yeni Hayat. Türk masal ve efsanelerini şiirleştirdiği Altın Işık. Ve Türkçülüğün esasları da düz yazı tipinde eserdir. Bunun önemli özelliği nedir? Nasıl Türkçe olunur? Ya sadece dilin Türkçe olmayacak.
Ekonomin de Türkçe. Türk olacak. Türk ekonomisi. Dışarıdan mal almayacaksın diyor sana. Felsefen de, hukukun da hepsi Türklere ait olsun diyor. Bir de Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Ben hem Türk'üm diyor, hem Müslümanım diyor, hem de Batı medeniyetinin esaslarını alırım diyor. Yani Batı'nın bilim tekniğinden faydalanırım diyor. Buyurun size Ziya Gökalp. Şimdi Hamdullah Suphi Tanrıöver. Milli hatiptir Hamdullah Suphi Tanrıöver. Gerçekten sağlam bir hatiptir. Ve İstiklal Marşı'nı meclis kürsüsünden seslendiren ilk kişidir. Hitabetleri Dağ Yolu ve makalesi adı da Güne Bakan'dır biline. Rıza Tevfik Bölükbaşı. Filozof Rıza olarak bilinir. Sevr Barış Anlaşması'nı imzalayanlar arasındadır ne yazık ki. Ve şiirleri divan vardır, Serabı Ömrü. Hatırladınız mı Mehmet Emin Yurdakul Türk şiirinin sesini tam yakalayamamıştı. Yedili, sekizli, on birli hece ölçüsü kullanmamıştı. Mehmet Emin Yurdakul on altı, on yedi, on sekizde bu yedili, sekizli, on birli kullandı. Durak kullandı. Mehmet Emin Yurdakul kullanmamıştı. Koşma, semai, nefes gibi hak şiir türlerini kullandı. Mehmet Emin Yurdakul da sonet herzeleme kullanmıştı. O yüzden Mehmet Emin Yurdakul Türk şiirinin sesini tam yakalayamamıştı. Biçim olarak tabii ki Rıza Tevfik Bölükbaşı da bunu yakalamıştır. Anlaştık mı? E şairleri bir güzel tekrar ettik. Şimdi hadi bakalım sorularla pekiştirelim. Buyurun sorular. Evet. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla hangisi getirmelidir? Milli Edebiyat. Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp gibi dönemin önemli aydınlarının toplandığı Nokta Nokta dergisi etrafında genç kalemler. Ömer Seyfettin'in yazdığı isimsiz yayımladığı Nokta Nokta makalesi Yeni Nisan makalesinin çerçevesinde gelişmiştir. Bu makaleye göre Türkçe olmayan tüm gramer kuralları dilimizden atılmalı. Yazı dilinde günlük konuşma dili ve İstanbul Türkçesi esas alınmalı. Milli bir dil bilinci geliştirmelidir. Ama içimize girdiyse, artık halkın arasına yerleştiyse o Arapça, Farsça kelimeler kalabilir dedi. Buyurun o zaman cevap A, genç kalemler Yeni Nisan'la doldurdum. İki. Tanrım şahit duracağım sözümde, milletimin sevgileri özümde. Vatanımdan başka şey yok gözümde, yar yatağın düşman almaz giderim. Bu dörtlük için hangisi söylenemez? Vatan millet sevgisi işlenmiştir. Vatanımdan başka bir şey yok gözümde demiş, evet. Halk edebiyatı nazım biçimi kullanmıştır. Dur. Bak, halk edebiyatını hatırlayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli. Kafiye şeması A, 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 B, C, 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 B diye gidiyor. O zaman on birli bu şekilde gidiyorsa koşma doğru. on birli ölçüsü doğru. Osmanlıcılık demiş. Hayır. Ben bütün Osmanlı içerisindeki herhangi bir şekilde bir bayrak altında toplanma demiş mi? Burada mesela Yunan, Ermeni hepsi bir birlik olsun demiş mi? Dememiş. O zaman Osmanlıcılık yok. Burada buram buram Türkçülük var. Redif uyak kullanmıştır. Söz, isim kökü.
Öz isim kökü, göz öz kendi demektir. Tamam. Sözüm benim sözüm, özüm benim özüm, gözüm benim özüm. Bu iyelik eki. E, D ayrılma durum eki. D pardon bulunma durum eki. Tamam. O zaman bunlar aynı görevde olduklarına göre buyurun size redif. Geriye kalanda da kafiye bulacağım. Öz, öz, öz. Buyurun. İki ses benzerliği var. Tam uyak. O zaman uyak ve redif var mıdır dediğiniz zaman buyurunuz vardır. Cevap iki D seçeneği olarak çıkar. üç. Söz edilen şair. Buyurun şairi bilelim. Türk milliyetçiliği, Türkçülüğü savunduğu şiirleriyle milli edebiyatın öncüleridir. Öncülerindendir. Aruz ölçüsünün ön planda olduğu dönemde dahi hece ölçüsü ve sade bir dille yazdığı Türk edebiyatına halkın sesi getirmiştir. Halk edebiyatının nazım biçimlerini kullansa da biçim yönünde bunlara yenilik yapmış, şiir düz yazıya yaklaştırarak uzun mısralardan oluşan şiirler yazmıştır. Cenge giderken ben Türk'üm, dinim cinsim uludur, sinem özüm ateş ile doludur. Evet, şiirle ünlenen şair burada Türkçe şiirler kitabıydı. Türk sazı, Ey Türk uyan, tan sesleri. O zaman Mehmet Emin Yurdakul'dur. Cevap da B seçeneği olarak çıkar. Sorularımız da burada biter. Tam şimdi diyorsunuz ki hocam P D F'de dört soru var ama bak dördüncü soru burada. Sırf yorumda saydırmayın diye vallahi söylüyorum. Bu beş hececilerle bu Milli Edebiyat'tan Cumhuriyet dönemine geçerken beş hececileri göreceğiz. Bu soruyu orada çözeceğiz. O yüzden onu da baştan söyleyeyim de aman bir kargaşa çıkmasın. Sizleri seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.